Değerli izleyicilerimiz, sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden bir ilimizden seslenmeye devam ediyoruz. Kars'tayız. Yanımda alanında uzman, babadan oğula, nesilden nesile gelmiş mesleğini hala da ileriye doğru götüren bir genç bir işletmecimiz var. Cevahir Çakas Beyefendi ile beraberiz. Cevahir Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri tanımak isterim.
Ben 1979 doğumluyum. Aslen Karslıyız. Trabzon'dan gelmeyiz ama büyüklerimiz. Dedemiz 1938 yılında burada Kayadibi köyünde üretime başlıyor. Süt mandırası olarak başlıyor. 1993'e kadar mandıra işiyle uğraştık. 93'ten sonra İstanbul'da işlerimiz vardı. Bir 10 yıllık bir ara verdik. Tekrar 2003 yılında sektöre geri döndük. 2003'ten bu tarafa 2020 yılına 17 yıldır bu sektördeyiz. Yani toplam 82 yıllık bir üreticiyiz aslında.
Yani çok geçmişe dayalı bir tecrübeniz var burada. Söz konusu bu herhalde. Nesilden nesile derken ben aslında tamamıyla doğru söylemişim, öyle mi?
Doğru. Dededen babaya, babadan da bize, bizden de artık bundan sonra çocuklarımıza. Hayır.
Peki ürün yelpazelerimiz nelerdir? Burada ne gibi hizmetler, ne gibi ürünler sunuyoruz misafirlerimize?
Burada ne gibi? Taze kaşar üretimimiz var. Göbek kaşarı, eski kaşar, gravyer peyniri, tulum peyniri, beyaz peynir, otlu peynirimiz. Ondan sonra civil peynirimiz, yağlı çeçinimiz. Yaklaşık 11-12 çeşit peynir üretiyoruz. Tereyağıdır işte, sarı yağdır. Artı bir de Kars'ın köylerinden doğal organik bal alıyoruz. Hep yöresel ürün satıyoruz.
Değil mi? Organik ürün ve taze ürün herkesin özellikle de sağlık açısında bizi tehdit etmemesi önemli olduğundan dolayı daha çok dikkat çeken bir durum oluyor.
Aynen. Önceliğimiz kalite, halkımıza doğal ürünler tattırmak.
Biz duyduk ki her seferinde tavsiye edilen bir işletmesiniz siz. Peki sizleri tavsiye etmelerinin, hatta ve hatta sizleri sürekli tercih etmelerinin sebebi nedir?
Şimdi sürekli bizim üretimimiz seri üretim olmadığından dolayı mandıra biliyorsunuz az ve öz yapılıyor. Doğal sütlerden yapılıyor. Önceliğimiz kaliteyi bozmamak. Yani kapasiteyi yükseltmemek istiyoruz. Kapasiteyi yükselttiğin zaman fabrikasyon sisteme giriyor. Ondan dolayı süt yani yakın yerden gelmesi lazım. Ama fabrikasyona girdiği zaman uzak yerden süt geliyor. Bu sefer kalite bozulur. Mandıranın tek özelliği o.
Kalitenin ve sağlığın bozulmaması için ürünlerinizin her birini üstelik bir de bizzat siz mi kontrol ediyorsunuz?
Aynen. Kendimiz, üretimimizin başında kendimiz duruyoruz. Birinci sınıf mal çıkarmaya çalışıyoruz. Halkımıza önceliğimiz kaliteli tatlar tattırmak.
Yani önceliğimiz kesinlikle sağlığımızı tehdit etmesin. Buraya gelen misafirlerimiz taze ürünler yesinler ve hep mutlu ayrılsınlar.
Aynen.
Hiç değilse de gelip bir çayımızı kahvemizi içsinler mi?
Aynen. Zaten burada sattığımız üründe de kalite, yani garanti veriyoruz. Beğenmediğiniz ürün bizimdir. Yemediğimiz ürünü kimseye yedirmeyiz.
Gıda sektöründe bu şekilde bir garanti sunuyor olmak çok büyük tecrübe ve ayrıcalık gerektirmiyor mu? Sizdeki gerçekten böyle geçmişten günümüze gelen bir şey herhalde.
Tabii ki gerektiriyor. Şimdi öncelikle ham maddenin kaliteli olması lazım. Ham madde eğer sağlamsa ürün de sağlam çıkar. Ham madde sağlam değilse ürün sağlam çıkması imkansız.
Peki ürünlerin oluşmasındaki hani kalite ve sağlık bazından konuştuk ya, biraz daha açmak istiyorum ben orayı. Nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl kontrolünü sağlıyorsunuz? Ya da kimlerle iletişimde oluyorsunuz?
Şimdi biz birebir köylüyle muhatabız. Sabahleyin arabalarımız köylere gider. Hayvanlar sağılır sağılmaz sütler toplanır. Sütler fabrikaya gelir, mandıraya gelir. Mandırada sağılır. Yani sağıldıktan sonra demir krom şotlarımız var. Onlardan proses tankımız var. Ona dökülür. Güzel süzüldükten sonra ısı derecesine bakarız. 32 derecede mayalıyoruz. Yarım saat 40 dakika sonra delemeyi kırıyoruz. Zaten hamur kendisini belli ediyor delemenin. Peynirin iyi olup olmadığı belli oluyor zaten. Peynirde eğer çürüme varsa onu direkt lor yapıyoruz. Başka yani yapacağım bir ürün yok. Ama ekseri yani bizim burada Mayıs ve Haziran, Temmuz aylarında, yaz aylarında üretim oluyor. O da hayvanlarımız merada otladığından dolayı süt daha kaliteli oluyor.
Gerçekten çok değişik bir işlem, yani derin bir koşuldan geçiyor üretimde herhalde.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Kars kaşarının özelliği eski kaşarın 2 yıl niye bekliyor? 2 yıl beklemesinin sebebi sütün doğal olmasından dolayı. İçinde herhangi bir katkı olmadığından dolayı. O yüzden 2 yıl peynir bekliyor. Normalde hiçbir peynir 6 aydan fazla beklemez. Kars kaşarının özelliği odur.
Peki sadece Kars bölgesine mi hizmet verip ürünlerinizi sunuyorsunuz, yoksa ekran başındaki izleyenlerimiz sizlere ulaşmak istediğinde, sizlerin peynirlerinizden, tatlarınızdan tatmak istediklerinde onlara da kargo, gönderim, ulaştırma yapabiliyor musunuz?
Tabii kargo göndeririz. Telefon numaramızı veriyoruz. Kartla bırakırız. Her kolye kartımızı bırakırız. Daha sonra iletişimi sağlasınlar diye kargo ile gönderiyoruz.
Peki ürünlerimiz giderken bozulma durumu nasıl oluyor? Nasıl korunuyor? Nasıl sağlıklı oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yaz aylarında havalar sıcak kışın bir sıkıntı çıkmıyor da yaz aylarında sıcak olduğundan dolayı strafor köpüklerimiz var. Ona da buz koyup gönderiyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Yani bu şekilde koruma altına alındığında ürünlerimiz zaten taze olduğundan dolayı ve sağlıklı olduğundan dolayı yolculuğunda da hiçbir problem yaşamadan tüketiciye ulaşıyor.
Tabii kargo, şöyle söyleyeyim. Kargolarda bazen aktarmada sıkıntı da olsa kargoda anlaşmamız var. Ürünler sigortalı gidiyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok.
Peki biz biliyoruz ki bu bölgede en çok tercih edilen sektörün lideri sizsiniz. Peki ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler? Sizin diğerlerinden farkınız nedir?
Bizim diğerlerimizden farkımız nedir? Bizim peynirimizin doğal olması, organik olması, mandıra peyniri olması. Zaten tattığı zaman farkı görüyor. Başka yerden alışveriş yaptığı zaman, sonra bize yöneldiği zaman, peyniri gördüğü zaman zaten farkını görüyor. Kalitenin farkını ister istemez görüyor. Damak tadı çok önemli.
Peki efendim, ben biraz da ballarımızdan söz etmek istiyorum. Ballarımızın farkı nedir? Üretimi nasıl gerçekleşiyor? Tarzımız nedir? Tadımız nedir?
Şimdi balımızın farkı, bal aslında doğadan gelen bir şey. Balın aslında fabrikasyon olmaz. Bizim Kars balının özelliği Kafkas arı ırkının olduğundan dolayı. Mayıs'ın 15'inde 20'sinde arılarımız yayla merasına çıkar. Bin bir çeşitten, çiçekten faydalanır. Ballarımızı zaten tahlil alıyoruz. Her yerden almayız. Bildiğimiz köylülerden.
Tanıdığımız yerlerden artık alıp öyle şey yapıyoruz. Halkımıza hizmet.
Efendim mottomuz, vizyonumuz ve misyonumuz belli. Öğrenmemiz gereken her şeyi, ürünlerimizle alakalı bütün detayları ve sırları işin üstadından sonuna kadar öğrendik. Bal seçmek istiyorsanız nelere dikkat etmelisiniz? Peynirde neler önemlidir? Sağlık kontrolümüz nelerdir? Tehditlerimiz ve bizleri mutlu edecek olanlar nelerdir? Her birini Cevahir Bey'in aracılığıyla bizler de sizlere aktarmış olduk. Burada inanılmaz bir yoğunluk söz konusu şu anda. Bizler Cevahir Bey'e bizlere vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğinizde mutlaka hiç değilse bir çayını kahvesini için biraz da peynirinden ve balından tadın diyoruz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi gelecek durakta tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.